Düşünce gücüyle neler yapabiliriz? Düşünce gücüyle hastalıklardan kurtulup kaderimizi değiştirebilir miyiz? Eşyalara dokunmadan onları düşünce gücüyle hareket ettirebilir miyiz? Bilim insanlarından düşünce gücüne dair çarpıcı açıklamalar ve düşünce gücünüzü geliştirebileceğiniz çok özel teknikleri bu bölümde ilgiyle izleyeceksiniz. İnsan, gelişmiş aletlerin, kültürün ve dilin gelişimini sağlamış büyük ve karmaşık beyinleriyle öne çıkarak diğer canlılara göre yeryüzündeki en baskın tür haline gelmiştir. İnsanlar son derece sosyal varlıklardır ve ailelerle akrabalık bağlarından devletlere kadar örnekleri sayılabilecek, işbirliği yapan ve rekabet eden çok sayıda gruptan oluşan toplumsal yapılarda yaşama eğilimindedirler. İnsan beyni sinir sistemimizin merkezi olarak hizmet eden bir organdır. Bütün omurgalı hayvanlar ve çoğu omurgasız hayvanlar, bazı sürüngenler, tulumlular ve derisi dikenli gibi omurgasızlar hariç bir beyne sahiptir. Duyma, tatma, görme, denge, koklama gibi duyulara hizmet eden organlara yakın bir noktada bulunan beyin, omurgalıların vücudundaki en karmaşık organdır. Bazı hayvanlar binlerce yıldır gelişerek beyinleri olmamasına rağmen çevreye uyum sağlamışlardır. Hem beyni hem de kalbi olmayan hayvan deniz analarıdır. Deniz analarında beyin de kalp de bulunmuyor. Ancak günümüzde bu iki eksikliğe rağmen rahatça yaşayabiliyorlar. Düşünmek canlılar arasında birçok canlıya has bir durum. Akli dengesi olmayanlara deli deniyor. Akli muvazeneden mahrum, akli dengesini yitirmiş kişiler olarak tanımlanıyor deliler. Düşünmek güç bir şey. Düşünmek ve harekete geçmek hem güç hem de yetenek istiyor. Peki çok güçlü yeteneklere sahip olan insanoğlu sizce düşünce gücüyle neler yapabilir? Düşünce gücü nedir? Ne işe yarar? İnsan beyin ve düşünce gücünü nasıl kullanabilir? Düşünceler beyninizde sizi bir şeyler yapmaya iten kelimelerdir. Gerçekten de bu soru bilim adamlarını onlarca yıldır şaşırttı ve nihai cevap üzerinde hala çalışıyorlar. Bu araştırmalarda insanların düşünce gücüyle bazı şeyleri kontrol edebildiği saptanmıştır. Bugünler çoğumuz çok düşünceliyiz. Gün boyunca kafanıza aslında çok sayıda düşünce gelir. Fikirler, yapmak istediğiniz şeyler, birlikte olmak istediğiniz insanlar, birine söylemek istediğiniz bir şey, satın almanız gereken bir şey. Bunları hep düşünürüz. Düşüncelerimizden bazıları olumludur ve olmak istediğiniz kişi olmak için ne yapmanız gerektiğini gösterir. Bunlar olayları hızlandırmaya yardımcı olur. Ancak olumsuz düşünceler yapmanız gerekeni yapmamanız için size bir tür korku aşılayacaktır. Bunlar olayları yavaşlatır. Buradan da anlaşılacağı üzere düşüncenin bir gücü bulunuyor.
David Allen'in dediği gibi, sadece düşüncelere sahip olmak bir şeydir. Onları bilinçli olarak beslemek bambaşka bir şey. İyi bir fikriniz varsa ve ona yeterince dikkat etmezseniz zihninizde sulanır ve yok olur. Bunları not almalısınız. Unutmamak için not alın. Düşünce henüz büyümemiş bir çiçektir. Ancak bir şey yaparsanız, hatta daha sonra gözden geçirip yeniden gözden geçirebileceğiniz bir yere yazarsanız, nörolojik sisteminiz bu düşünceye tepki vermeye, yeni fikirler ve başka düşünceler üretmeye başlar. Düşüncelerinizi dikkat ve ilgiyle beslediğinizde, düşünceleriniz bilinçaltınıza yerleşir ve oradan hareketlerinizi etkiler. Sizi yapmaya iten her türlü hileyi kullanır. İyi düşünceleri kucaklamak ve kötüleri atmak yeterli değildir. Düşüncelerinize dikkat etmeli ve onlara göre hareket etmeye niyet etmelisiniz. Düşüncelerinizden bir şeyler yaratma, hayatınızı değiştirme ve başkalarının hayatını etkilemeye gücünüz vardır. Düşünce gücümüzü nasıl kullanacağız? Bunu felçli bir kadın nasıl kullanmıştı? Ve o kadın iyileşti mi? Nöroplastisite, beynin sürekli olarak yeni bir sinir yolları oluşturma yeteneğidir. Ustalaşmaya çalıştığımız bir beceriyi tekrarladığımızda o eylemi temsil eden sinir ağlarını güçlendiririz. Aynısı eylemi gerçekleştirsek de, basitçe görselleştirsek de beyinde fiziksel olarak gerçekleşir. Beyniniz gerçekleştirdiğiniz bir eylemle görselleştirdiğiniz bir eylem arasındaki farkı söyleyemez. Purdue Üniversitesi Psikolojik Bilimler Bölümündeki araştırmalar, sosyal veya duygusal acının fiziksel acı kadar gerçek ve yoğun olduğunu keşfetti. Aynı beyin ağrıları bir kişi fiziksel bir yaralanma yaşadığında, acı verici bir duygusal deneyim yaşadığında olduğu gibi aktive olur. Beyniniz fiziksel ve duygusal acıyı ayırt edemez. Beyninizin gerçek ve hayali bir tehdit arasındaki farkı ayırt edemediğini kanıtlayan çok sayıda araştırma var. Fiziksel tepki aynıdır. Düşünce gücüyle her şeyi değiştirebilirsiniz. Ne zaman bir deneyim yaşasak karşılıklı gelen nöronlar aktive olur. Her etkinleştirildiklerinde önem sırasına göre biraz yükseltilirler. Bir deneyimi tekrarlamak veya uzatmak nöronlar arasındaki bağlantıları güçlü tutacak ve kalıcı olmalarını sağlayacaktır. Yaşadığınız her şey beyninizin fiziksel yapısını bir şekilde değiştirecektir. Yaptığınız şeyler, zaman geçirdiğiniz insanlar, her duygu, düşünce ve otomatik deneyim sizi olduğunuz kişi yapmak ve kim olabileceğinizi etkilemek için beyninizin kablolarını etkiler. Birçok kişiye hayatta olumlu şeylere odaklanması, kendimizde gördüğümüz olumsuz düşünceleri, deneyimleri ve durumları engellemesi söylenir. Bu öneri belki o an için yardımcı olabilir. Ancak uzun vadede bu olumsuz duyguların yok sayılması bizi daha mutlu yapmadığına dair birçok kanıt mevcuttur.
Susan David, Harvard Psikoloji bölümünde bir profesördür. Bayan David, duygusal olarak güçlü olmak, takılıp kalmamak, değişimi benimsemek ve iş hayatında başarılı olmak adlı bir kitap yayınlamıştır. Bu kitabın odak noktası, insanları pozitif düşünce tarzından çıkararak durumlarını anlayabilmelerine ve derinlemesine inceleyebilmelerine yardımcı olmaktır. Farkındalığımızın artması ve daha iyi insan olabilmenin tek yolu kendimizi geliştirmek, yaşamdaki amacımızı ve seçimlerimizi belirlemekten geçer der. David, rahatsızlık duymaya başlayan insanlar için bir dizi adımlar sunar ve bu sayede gelişmenin ve deneyimlemenin mümkün olabileceğini söyler. Susan David'e göre hayatlarımızda sadece pozitife odaklanmaya çalışmak, deneyimleyerek dünyada yolunu bulmaya çalışan biz insanların kendimiz dışına çıkma ihtiyaçlarımızı ortadan kaldırdığından sorunlara neden olabilir. Hayatla olan sözleşmemiz kırılganlık, üzüntü ve endişeyle bağlantılı bir sözleşmedir. Eğer bu dünyada gerçeğe dayalı ve anlamlı olacaksak hayatımızı tek bir boyuta odaklanarak yaşayamayız ve bu tek boyutlu anlayışın bize çok yönlü bir yaşam sunmasını bekleyemeyiz. Bu sebeple düşünce gücümüzü birazdan anlatacağım şekilde geliştirebiliriz. Duygularımıza dokunmak bazen çok zor olabilir. Ancak denemek ve daha iyi olmaya çalışmak için istekli olduğumuzda imkansız değildir. Bir değişimi yaratmak için önce farkındalık gerekir. Bu günümüzde kişisel gelişim kitaplarının birçoğunda gördüğümüz bir terimdir. Bunun anlamı hayatımızdan en iyi şekilde yararlanmak, farklılıkları kucaklayabilmek için yatırım yapılması gerektiğidir. Duygularımızı fark edebilmek için kendimize izin vermeliyiz. Kendimizi gösterebilmek, en temel duygularımızı anlayabilmek için tüm becerilerimizi ve kaynaklarımızı masaya koymamız gerekir. Bu çok önemli ve ilk adımdır. Kendimize tüm iyi ve kötü yanlarımızla bakabildiğimizde farkındalık ve kabullenmeyle en kötü canavarlar bile geri çekilir. Kendi kendimizin gözlemcisi olmalıyız. İnsanlar karşılaştıkları birçok şeyi tecrübe etmiyor, bulundukları durumu değerlendirmiyor da sadece uzaktan seyrediyorlar. David ikinci adımda onları konfor alanlarının dışına çıkmaya teşvik eder. Bu rahatsız edici olabilir. Ancak olumsuzluklarla karşılaştığınızda nasıl davrandığınızı görmenize yardımcı olabilir ve ortaya çıktıklarında onları tanımaya yönelik beceriler geliştirmeye başlayabilirsiniz. Öncelikle psikologlar sizin zihninizden geçenler için ne der şeklindeki inanç ve alışkanlıklarınızı değiştirmelisiniz. Kendinizi derinleştirdiğinizde yaşamınızın değişik alanlarında nasıl küçük değişiklikler yapabileceğinizi öğrendiğinizde hayatınızın seyrini değiştirmeden kalıcı bir değişim yakalayabilirsiniz.
Her şey daha ileriye gidebilmek için, ancak hayatımızdaki negatifleri sorgulamak için zaman ayırmadan bunları nasıl dönüştüreceğimizi öğrenemiyoruz. David hayatımızda bir değişiklik yapmak için zorlayıcı bir şey yapmamız gerektiğini söylüyor. Hayatınızı dönüştürmenin en etkili yolu işinizi bırakıp uzak doğuya gitmek değil, sahip olduğunuz şeyle olduğunuz yerde yapabileceğinizi yapmaktır. Bir hafta sonunda elinizdeki gazetenin ekinde sıkıcı kişisel gelişim tavsiyelerine benzese de bunlar işe yarıyor. Bilim insanları ise on beş yıldan uzun süredir yaptıkları çalışmalarla düşünce gücüyle protez uzuvları ve robotları hareket ettirmeyi başardılar. Bu konudaki ilk örnek geçirdiği inme yüzünden felç kalan Katie Hutchinson oldu. Amerika'da uzun yıllardır felçli olan iki kişi düşünce gücüyle robot kollarını oynattı. Nature dergisinin internet sitesi yıllar önce geçirdikleri inme nedeniyle bacakları ve kollarını kullanamayan iki kişinin beyinlerine yerleştirilen çok küçük bir sensör yardımıyla bağımsız robot kollarını nasıl kontrol edebildiklerini gösteren rapora yer verdi. Brown Üniversitesi ve Harvard Tıp Fakültesinden bilim insanlarının çalışmalarına dayanan raporda, bebe aspirini büyüklüğündeki sensörün katılımcılar kollarını oynattıklarını hayal ederken birkaç düzine beyin hücresinin elektriksel faaliyeti üzerinde yoğunlaştığı bildirildi. Sensörün daha sonra sinyalleri onları komutlar halinde robot kollara gönderen bir bilgisayara ilettiği belirtildi. Deneme sırasında biri kadın, diğeri erkek olan katılımcıların robot kollarını önlerindeki toplara ulaşmak ve onları sıkmak için yönlendirmeye çalıştılar. Erkek katılımcı girişimlerinin yüzde ellisinden azında, kadınsa yüzde altmıştan fazlasında başarılı oldu. Katie Hutchinson adlı kadın katılımcıdan aynı zamanda kolunu kullanarak kahve içmesi istendi. Bunun şişeyi kaldırması, pipetle içebilmesi için dudaklarına götürmesi ve şişeyi masaya geri koymasını gerektiren üç ayrı eylemden oluştuğu, kadının altı denemeden dördünde başarılı olduğu kaydedildi. Araştırmalardan Doktor Lek Hojberg, kadın katılımcı için yüzündeki gülümseme muhteşemdi dedi. Uzmanlar, deney aşamasında olan beynin kontrolünde yapılan çalışmaların teknoloji geliştiğinde ve maliyetler düştüğünde felçli insanların gündelik yaşamlarına yardım edeceği görüşünde. Uzmanlar, olumlu ve olumsuz düşüncelerimizin sadece psikolojik etkilerinin olmadığını, aynı zamanda vücudumuzun üzerinde fiziksel etkilerinin de olduğuna dair kanıtlar bulmaya devam ediyor. Olumlu düşünmenin avantajları arasında daha az stres, daha iyi genel fiziksel ve duygusal sağlık, daha uzun yaşam süresi ve daha iyi başa çıkma becerileri sağlayabilir. İnsan beyni kelimelerle düşünür. Düşünceleriyle duygulanım yaşar. Duygulanım durumuna göre de davranış sergiler. Bazen bu zincir duygu, düşünce, davranış ya da davranış, duygu, düşünce olarak da gelişebilir.
Düşünceler insanın kaderini çizer. Kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz olayı bazen çevre, bazen de insanın kendisi yaratır. Genellikle insanın kendisi yapar. Sonuçta çevresinin söylediklerine inanıp bunu kendi kaderi gibi algılamak bireyin elindedir. Yapılması gereken zincirin zayıf halkasını güçlendirmektir. Bu da sorunun kaynağı olan düşünce biçiminin değiştirilmesiyle olur. Olumsuz cümlenin yerine olumlu kelimelerden oluşan olumlu cümleler kurmak, paradoksu kırmak için yeterlidir. Daha olumlu düşünmemize yardımcı olacak bir teknik, olumsuz, kendi kendinize konuşmanızın farkına varmak ve olumsuz düşünceleri olumlu olanlarla değiştirmektir. Bazen durumların veya kendimiz hakkında en kötüsünü hayal ederiz ve çoğu zaman olumsuz düşüncelerden habersiz oluruz. Pozitif düşüncenin gücü sizin karakteriniz ve yaşam tarzınızdır. Yaşadığınız olayları nasıl değerlendirdiğiniz ve önünüze çıkacak olaylara nasıl tepki vereceğiniz pozitif düşünce gücünüzün yansımasıdır. Yapmak istediğiniz şeye gerçek anlamda inanmanız gerekli. Aklınızdan geçen kuşkular, tereddütler pozitif düşüncenin önündeki engeldir. Eğer pozitif bir düşünce yapısını kazanmak istiyorsanız zor değil. Biraz egzersiz yaparak bunu geliştirebilirsiniz. Olumsuz kendi kendine konuşmayı olumlu kelimelerle değiştirmeye çalışın. Örneğin, sabah kalkmaktan nefret ediyorum ifadesini yeni bir gün için minnettarımla değiştirin. Endişeli, korkmuş, üzgün, yorgun, sıkılmış, asla, yapamam gibi olumsuz kelimelerden kaçının. Ne hissettiğinizi, yaşamınızı aktif olarak düşünmek önemlidir. Kendinizi olumsuz bir düşünce düşünürken yakalamaya çalışın ve kendinizi olumlu düşüncelere yönlendirmek için dur deyin. Güleç, canlı bir surat karşısında da kimse mutsuz, suratı asık bir şekilde duramaz. Bilinçaltımız karşıdaki kişiyi çoğu defa aynalar ve etkilenir. Siz gülün ki karşınızdaki gülsün. Temel insan arzusu sevildiğini hissetmektir ve bazen bu sevgi içten gelir ve kendimizi tamamen sevmek için iyi beslenmiş bir beden, zihin ve ruh için sağlıklı alışkanlıkları yaşamlarımıza dahil etmeliyiz. Vücudunuzu beslemenin birkaç yolu egzersiz yapmak, sağlıklı yiyecekler yemek ve başkalarıyla bağlantı kurmaktır. Zihninizi beslemenin birkaç yolu zihin bulmacası yapmak, meditasyon yapmak, derin nefes almak ve gülmektir. Bu aktivitelerle birlikte hem bedeni hem de zihni besleyerek pozitif düşünceyi ve pozitif bakış açınızı geliştirebilirsiniz. Düşünce gücüyle bir eşyayı hareket ettirebilmek bilimsel olarak mümkün değil. Ancak düşünceniz değişirse hayatınız değişir. İyilik harekete geçer ve iyi bir yaşamın hareket etmesi inanın bir sandalyenin hareketinden daha kıymetlidir. Lütfen bugün başlayın.